Videoya geçmeden önce sizlere R B X Master sitesinden birazcık bahsetmek istiyorum. Bu sitede çok basit bir şekilde bedava Robux kazanabiliyorsunuz. Siteye ilk girdiğinizde sadece Roblox isminizi yazıp giriş yapmanızı istiyor ve hiçbir türlü şifrenizi istemiyor. Giriş yaptıktan sonra karşınıza bir sürü kolay anketler çıkıyor ve bu anketlerden bedava Robux kazanabiliyorsunuz. Anketlerin yanı sıra burada gördüğünüz gibi abone ol tuşları var ve join Discord kısmı var. Buradaki YouTube kanallarına abone olup Discord sunucularına katılırsınız. Aynı şekilde anketlerdeki gibi Robux kazanabiliyorsunuz. Ayrıca sitenin özel promo kodları var arkadaşlar. Burada yakında benim de promo kodum gelecek. Diyelim ki promo kodlardan bir Robux kazandınız arkadaşlar. Bir Robux kazandıktan sonra sitenin sizi bot olmadığını algılaması için buradan sadece bir tane anket yapmanız gerekiyor. Ve bir Robux'un da kimsenin işine yarayacağını düşünmüyorum açıkçası. Son olarak da Robux'unuzu almak için burada Withdraw adlı bir tane buton var. Buraya geliyorsunuz ve çekmek istediğiniz Robux miktarını yazıyorsunuz. Bakiyenizden fazla Robux yazarsanız asla Robux'unuzu çekemezsiniz. Fakat gruptaki stok önemli. Şu an gördüğünüz gibi grupta hiçbir Robux yok. Bu yüzden şu anda Robux çekemezsiniz. Ve arkadaşlar son olarak da gördüğünüz gibi hiçbir türlü şifre istemiyor, yani tamamen güvenilir bir site. Gönül rahatlığıyla buraya gelip Robux kazanabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Bildiğiniz gibi artık her videonun başında sizlere Roblox çekilişi yapıyorum. Katılmak için yapmanız gerekenler Roblox grubuma katılmak, kanalıma abone olup zil butonuna basmak ve şu anda izlediğiniz videoya like, yorum atmak. Unutmayın, ne kadar fazla yorum atarsanız o kadar fazla çekilişe katılma hakkı kazanırsınız. Şimdi önceki videonun kazananlarına geçelim. Selam, kanalıma hoş geldin. Bugünkü videomda sizlere Roblox'ta Robux olan maskeleri nasıl bedavaya alabilirsiniz bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce eğer video hoşunuza giderse aşağıdan bir beğeni bir yorum atarsanız gerçekten çok çok güzel olur. Ayrıca dilerseniz ve destek vermek isterseniz kanalıma da abone olup zil butonuna basıp en yeni videolardan ilk önce haberdar olabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar video başındaki çekilişe e, dediğim gibi ne kadar fazla yorum atarsanız o kadar fazla çekilişe katılma hakkı kazanıyorsunuz. Yani yorumlarda spam atmayı unutmayın. Ne kadar fazla spam atarsanız o kadar fazla çekilişe katılma hakkı kazanırsınız. Neyse, şimdi lafı uzatmadan videomuza geçelim isterseniz. Öncelikle arkadaşlar bugün dediğim gibi Roblox'ta Roblox'ta olan bedava maskeleri nasıl bedavaya alabilirsiniz bunun hakkında konuşacağım. Ve bunu direkt size göstereceğim zaten. Hemen aksesuar kısmından face kısmına geldim ve burada gördüğünüz gibi baya baya maske var. Mesela Trash Clip Mask, bunu seçelim. Bir face mask, bunu da seçelim. Ve son olarak da sizin de hoşunuza gideceğini düşündüğüm bir şey seçelim. Hemen maske yazalım şuraya bir ya. Sadece maskeleri bir görelim abi. Most Popular diye bir seçenek var mı? Ha, bu. Evet, tamam, şimdi Son olarak da şuradan bir tanesini seçelim bakalım. Hadi bir tane de kızlar için seçelim, bir tane de bunu seçtik. Arkadaşlar üç tane maske seçiyorsunuz. Ben sadece üç tane maske seçtim bu arada. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Göstereceğim yöntemlerle istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Fakat benim yaptığım adımlara yapmanıza gerek yok. Hemen arkadaşlar açıklama ve sabitlenmiş yorumlarda mevcut olan Discord sunucuma gelip buradan az aşağı indiğinizde burada bilgilendirme kısmında hemen burada bedava aksesuar kısmı var arkadaşlar. Burada bir sürü bedava aksesuar var. Buradan gelip e, kullanabilirsiniz bunları. Ayrıca de ben bugün yapacağım maskeleri buraya da atacağım. Yani siz direkt sunucuma gelerek buradaki maskeleri kullanabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, şimdi devam edelim isterseniz. Hemen size şöyle gelecektir bakın. Bir dakika, take off diyelim bir. Böyle gelecektir arkadaşlar. Hemen bunu bir kopyalayacağız. Dur. Try on demeyeceğiz ama. Yanlış oldu. Tamam, hemen şunu bir kopyalayalım arkadaşlar. Pardon, S S'ini çekelim. Sizin dediğiniz gibi, dediğim gibi e, bunları yapmanıza gerek yok. Ben bunları zaten yapıyorum. E, sizlerle de paylaşacağım. Sizin yapmanıza gerek yok kesinlikle. Arkadaşlar ben bir tane de face seçmek istedim. Hemen şöyle bir, bir tane de face alacağım buradan. Body parts'tan face. E, şuradan bir tane seçelim. Hadi süper süper bir face alalım. Hatta bu güzel durmazsa bence başka bir tane seçelim. Yani Playful Vampire olur mesela. Hemen alalım bunu. Bir indirelim, resmi farklı kaydet. Evet arkadaşlar, maalesef program değiştirmek zorunda kaldım. O B S bildiğiniz gibi Photoshop'u e, almıyor ekran yakalamayı. O yüzden Bandicam'e geçmek zorunda kaldım. Sesim biraz olsa kötü geliyorsa kusura bakmayın lütfen. Hızlı hızlı yapıp geçmeye çalışacağım buraları. Öncelikle o S S'ini aldığımız maskeyi alıyoruz ve e, buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle bir S S'ini alalım tekrardan. Şöyle yapıştıralım. Sonra arka planını silelim. Sonra burada yüzü e, ağza oturacak şekilde bunu kaplayalım arkadaşlar. Ardından dilerseniz hemen şu şekil siyah yapalım bunu da. Hatta üç, dört, dört bile daha iyi olur. Tamam. Shift'e basarak şöyle hemen çizgiler çizebiliriz arkadaşlar. Tamamdır. Birinci maskemiz bu kadar arkadaşlar. Bitti şu an. Gayet gayet çok güzel olduğunu inanıyorum. Hemen şunu bir kaydedelim. Trash mask diye kaydettim arkadaşlar. Hemen başkasına geçiyorum hemen. Şimdi de bir face yapacağım mesela. Şöyle hemen bunu da S S'ini alalım. Bunlar kolay işler arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz ama dediğim gibi uğraşmanıza gerek yok. Ben bunları zaten Discord sunucumda paylaşacağım. Hop, bu şekilde bunu da oturtalım. Ardından kaldıralım onları. Ve iki adet çizgi ekleyelim. Bu kadar arkadaşlar, bitti. Hemen bunu da kaydedelim. Bir diye kaydettim. Ve son olarak da White Kawaii Face Mask. Hemen bunu da alalım bir yapıştıralım. Hemen silelim. Oturtun arkadaşlar. Şunu da kapatalım. Ve iki adet çentik ekliyoruz. Hemen bunu beyaz yapalım. İki adet çentik ekledik ve bitti arkadaşlar, bu gördüğünüz gibi. Bunu da hemen yazalım buraya.
Kawaii. Tamam. Bunu da kaydettik arkadaşlar ve Photoshop'ta işimiz bitti de hemen diğer programa geçiyorum. Evet arkadaşlar, ardından geliyorsunuz, her şeyi bitirdikten sonra maskeleri e, masa üstünüze attıktan sonra Roblox'a giriyorsunuz ve e, şey hemen arama butonu var ya yukarıda, ben gösteremiyorum şu an, şu an size, hemen şunun üstünde falan ya da size şurada falandır arama butonu. Windows'un arama butonu bu arada. Oraya Roblox yazıyorsunuz arkadaşlar ve Roblox Player'e e, sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyorsunuz. Ardından karşınıza bu şekil bir yer geliyor. Buna da sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyorsunuz. Ve buradan content giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan textures ve buradan face buluyorsunuz arkadaşlar. Bakın face bu. Sonra arkadaşlar mesela e, beer mask'i mi e, yapmak istiyorsunuz buraya? Hemen masa üstünüze dönüyorsunuz. Ben gösteremiyorum dediğim gibi size, bu programda daha acemiyim. E, ama yakında öğrenirim diye düşünüyorum. Mesela arkadaşlar trash mask yapalım biz. Nerede abi trash mask? Hatta kawaii P N G yapayım. Hiç onu aramakla bulan uğraşamam. Arkadaşlar mesela bunu kawaii diye kaydettik ya. Kawaii'nin ismini face yapıyoruz bakın. Face yapmazsanız olmaz. Eğer ki maske değiştirmek istiyorsanız da Kawaii'nin ismini değiştirin. Masa üstüne atın. Sonra beer'ın ismini face yapın ve dosyaya atın arkadaşlar. Bakın aldım. Siz görmüyorsunuz tabi. Ve buraya boşluğa bıraktım arkadaşlar. Bakın zaten face P N G adında bir dosya var diyecek size. Hedefteki dosyayı değiştirdin. Ve buraya kawaii face'iniz geldikten sonra işlem tamamdır arkadaşlar. Pardon pardon tamam değil. Ee, hemen avatarınıza giriyorsunuz. Ve burada arkadaşlar hiçbir face'i kullanmıyorsunuz. Bakın smile dahi kullanmayacaksınız. Hiçbir şeyi kullanmayacaksınız buradan. Yüzünüz böyle olacak. Ve arkadaşlar oyuna girdiğinizde kawaii maskeniz yüzünüze gelmiş olacak. Yani bedava olduğu için elimizden anca bu kadar geliyor arkadaşlar. Siz bunun rengini falan biraz daha açabilirsiniz isterseniz kendinizde. Neyse arkadaşlar, videoluk bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir beğeni bir yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.